Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber devam edeceğimiz modun adı Analog Funkin. Evet, bugün oynayacağımız mod şey, bölümün ismi Local elli sekiz. Bunu ben de bilmiyorum ne olduğunu. Sizlerle birlikte öğreneceğiz. Hadi bakalım, let's go diyerek başlayalım. En son şeyle dövüşüyorduk. Babasıyla rap yapıyorduk işte. O lavukla. Neyse. Fuck stop diyor. Lanet olsun dur diyor işte. Bizimki korkuyor. Koşmaya başlıyor. Sonra iskelet ve böyle bir animasyon şeyi vardı herhalde. Tam hatırlamıyorum. Evet, tamam. Bir tanemiz kaçırdık, yapacak bir şey yok. Bunu ben niye hiç hatırlamıyorum ya? Oo. Ooh, yes sir. Şu an aşırı fena uykum var. Video çektikten sonra direkt zıbarış yatış. Yarın video şey editleyip atarım. Öyle. Sen de biri de biri altı var. Beş var burada, boş ver. Bir de süt içtim cici bebeğle. Aşırı fena uyku yaptı şu anda uykum. Öyle yani. Normal şey. Neyse, onu sonra anlatırım. No. Parmağım kalkmadı <laughs> şeyden. Niye ekran kırmızılaşıyor? Niye ay beliriyor? Kusura bakmayın.
Bir şey gelecek eminim abi. Bir şey illa bir şey gelir yani. Böyle bitmez. Böyle bitti. Benim dört yüz yirmi dolarım oldu lan bu arada. Bu seferki ne?
Sequence one.
Sequence ne demekti lan? Denek ki herhalde. Puh!
Visual calibration.
Visual bilmem ne bilmem ne dedi. Abi benim İngilizcem o kadar iyi değil ya, kusura bakmayın. Ne?
Listen to each frame and repeat aloud.
İkimiz yaptık, elimin ayarına şey yapayım birazcık. Kötü oynadım bayağı. Ama ne oluyor ya bana? Dur bir dakika, dur odaklan.
Sequence two cortical memory.
Sanki bunu hatırlıyorum gibi ama ne? Aa, dört mis oldu lan. Oğlum kendine gel Ömer.
Sequence three ablation of subconscious.
Bugün var ya bir F N F oynamışım. Ee, Nightmare'da
Sequence four acceptance.
kimindi ya? İşte Nightmare'da o anne var ya, ismini bilmiyorum ama. G F'nin annesi işte.
Non-maintenance.
Onun en zor şarkıyı şarkısını oynadım. Ama var ya tak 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 babam şey dedi.
Place silence.
Ömer klavyeyi kıracaksın dedi. <laughs> Bir ara.
There are no
Oh yeah. Onları çevirmekten nefret edeceğim kesinlikle. Ama kesinlikle güzel şeyler söylüyor. Anlamıyorum ama. Çünkü müziğe odakla. Konuşmayacağım ben.
Ya bak ne oluyor bana ya? Dur, kötü oynuyorum şu anda. Herhalde uykum var diye.
There are no faces, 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 faces.
Kaç dolarımız oldu? dört yüz yetmiş bir dolar efendim. Click the pop-ups on yok ya. Of, bunlar da reklam gibi şeyler olacak. Bak, bak abi böyle şeyler çıkacak da. Geçtim. Git git. Ol. Git gidin. Gelme gelme. Gelme. Gelme sakın gelme, döverim seni. Gelme. Sonunda gelme ya istemem. Hadi sonunda gelsen neyse de. Abi niye müziğin içine geliyorsunuz? Abi benim üç kolum kolum ne ya? Kolum yok. Tamam mı? üç tane missis yapmışım bize. Hepsi sizin yüzünüzden. Dur. Gelme sakın. Gelme. O reklamı alır. Aa, reklamı alır. Ee, geldiğin yere geri şey yaparım. Oh shit. Ne diyor acaba? Aa, oh. Oğlum iki yüz elli tane oldu lan.
Of. Tamam bitti hepsi. Bir tane daha gelecek kesin. Gelmedi. <laughs> Ağlayacağım ya. Gel gel. Abi. Gidin abi, sinir oldum ya. Abicim dur, dur, odaklan. Odaklan Ömer. Allah belanı. Bir tane daha gelecek kesin. Aynen. Abi. Ah. They are order receivers. Receivers ne demek lan? Alıcı mı demek bu? Get out, get out, get out. Aa. beş yüz on beş dolarımız oldu arkadaşlar. Let's go, geçiyoruz. Bu ne? Aa, bitti mi? Ne oluyor lan? His throne. Throne ne demekti lan? Hiç hatırlamıyorum ha. Throne. Hiç bilmiyorum. Onun tronu. O torunu. Bu ne? Bunda bir şey olacaktı sanki. Woohoo! Bizden Space'e abanmamızı istiyor. Space'in şimdi birazdan şey olacak. Sesleri çıkacak. Gönder. Fuck fuck dur. Oğlum çok iyi lan bu mod. Altta bizim yüzümüz kapanmış fark ettiyseniz.
İnşallah ölmem. Geliyoruz efendim. Huu, çok iyiydi lan. Oh. Aa, dur. Arkadaşlar Space'e birazcık abanıyorum da kusura bakmayın. Sky bilmem ne, ne diyor lan? Sky Watching diyor. Aa, bu ayın bizi izlediğine bir gönderme mi acaba? Aa, bir tane şey vardı. Finger bilmem ne bilmem nesi. Yok, o başkaydı herhalde. Aa, bir tane adam ayı gözetliyor birkaç ay boyunca. Sonunda deliriyor işte. Deliriyor. Öyle bir A R G diyebiliyorum. Minecraft'ta bakıyor. Minecraft'ta ilk önce ayı inceliyordu, tamam mı? Sonra şey oluyordu işte, gerçek hayatta incelemeye başlıyordu. Sonra işte kafalar gidiyordu. Adam kafadan kontak oluyordu işte öyle. Saat bir yedi oldu. beş yüz altmış iki dolarımız oldu be, işte bu. Aa, bitti. Yaf ya. Bitmesini istemiyordum. Maalesef buraya kadarmış. Bakayım sonraki bölümü hemen merak ettim sadece. Aa, sonraki bölüm şey. Ha, şeyden alacağız. Dükkandan alacağız. O zaman beni izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. O kadar. Zaten isteyecek kadar şey değilim. Bay bay.